Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'nin açılmama sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet, ilk başta oyunun dosya konumuna gitmemiz gerekiyor. Bu bilgisayara giriyoruz ve burada hangi diske yüklediyseniz oyunun dosya konumuna gidiyorsunuz arkadaşlar. Steam Maps, ben Steam'den aldığım için Steam'de yüklü Red Dead Redemption 2'yi buldum. Girdim içine. Alt tarafta uygulama olarak zaten RDR2 görüyorsunuz. Bir defa tıklayıp üstüne sağ tık yapıp özellikler diyorsunuz. Burada uyumluğa geliyorsunuz. İlk başta uyumluluk sorun giderisini çalıştır diyorsunuz arkadaşlar. Burada programı sıralın diyorsunuz. Tek tek adımları devam ettiriyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra alt tarafta bulunan tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak. Buna tik basıyoruz. Bu programı yönetici olarak çalıştır. Buna da tik basıyoruz ve yüksek DPI ayarlarını değiştire basıyoruz arkadaşlar. Bunun da en altında yüksek DPI ölçeklendirmesini geçersiz kılma var. Buna da tike basıyorsunuz. Tamam deyip uygula tamam deyip çıkıyorsunuz. Bunu benim şimdilik yapmam gerek yok zaten oyun açıldığı için. Ama siz dediğim gibi bu şekilde yapıp oyuna girmeye çalışıyorsunuz. Eğer giremediyseniz belki ekran kartı driverlarınız güncel olmayabilir. Bunun için sağ tarafa bizim videonun linkini atıyorum arkadaşlar. Driver güncelleme videosunu. Orada nasıl driverlarını güncelleyebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Eğer bunları yaptınız açılmadı, hemen Steam'den aldıysanız oyunu şu şekilde oyunun dosyalarını bütünlüğünü doğrulamanız lazım arkadaşlar. Özelliklerde yerel dosyalar, bunu zaten büyük ihtimalle yapmışsınızdır ama ben de yine yapmayanlar için göstereyim. Oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula diyorsunuz ve bunun dolmasını bekliyorsunuz. Eğer Epic Games'ten aldıysanız da hemen Epic Games'e gireyim. Epic Games'te de şu şekilde yapılıyor. Açılırsa. Kütüphaneye geldim. Ben de şu an rdr2 yok ama yine de başka mesela GTA 5 üzerinden göstereyim. 3 noktaya tıklıyorsunuz ve doğrula diyorsunuz. Sanki bir oyun inermişçesine bu sol tarafta inecek arkadaşlar. Onu da o şekilde bekliyorsunuz ve oyuna girmeye çalışıyorsunuz. Bu şekilde çözebilirsiniz. Eğer açılmıyorsa arkadaşlar en son ihtimal oyunu silip başka bir diske yükleyin. Mesela C'ye yüklediyseniz D'ye, D'ye yüklediyseniz C'ye yükleyin arkadaşlar. Bu şekilde bir de deneyin. Eğer olmuyorsa belki sistem gereksinimleriniz oyunu karşılamıyordur arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Yani Steam'de oyunu yazıp sistem gereksinimlerini kontrol edebilirsiniz. Şu şekilde. Bu şekilde zaten minimum sistem gereksinimleri burada yazıyor arkadaşlar. Belki bunu karşılamıyor olabilir bilgisayarınız. Onu da bir kontrol etmenizde fayda var. Bu şekilde oyunu çözebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.